Roger. Clean house. We'll sort it out later.
Get those hands in the air! Do it now! Get down and put your hands up! Drop your weapons!
Shit, this is Police, drop your weapons.
Drop your weapons!
Oha, silahını çıkardı herif.
Abi.
Ne oluyor lan?
Bence bu bizi vuracak ha.
Drop your weapons!
Adam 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 adam.
Police, drop your weapons!
Usta adam.
Dur dur.
Usta ne yaptın? Ben önümü göremiyorum. Bana bir şeyler yaptın. Rıza baba.
Sana diyorum yavaşlat görünümü diye.
Drop your weapons! Do it! Drop your weapons!
O adam ölümsüz çıktı.
H S yedi amına koyayım.
yedi mermi yedi oğlum.
Get down!
I got friends. This ain't over yet.
Ya bakacağım flash'a tüküreyim.
Bayıldı.
Oğlum öldü öldü.
Me. I'm one of the secretaries.
Hangi moda oynuyorsunuz?
Diamond şu an, Diamond şu an. Oğlum içeri bombayı kim attı lan?
Yok şey mi?
Gel girek.
Ben sağa giriyorum, siz sola girin.
Tamam.
Tamam.
Sen aç, ben aşağı.
Lan!
O ne oluyor?
Lan silah çekmedi adam.
Aga.
Standing by.
Show me your hands now!
T O C to entry team, check your fire before you get everyone killed.
Amına.